Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden bir araba yarışıyla karşınızdayız. Bakalım bu sefer yeniden birinci olmayı başaracağız mı? Bir bölümde birinci olmuştuk ama şimdiki bölümde yeniden karşınızdayız. Ve yeniden birinci olmak için gene yarışacağım. Yeniden şansımı deniyorum. 94 bin alacağız bu sefer. Hemen iki boss'la yarışıyorum. Diğer turlarda geçtiğim boss'larla yarışıyorum. Hadi bunları da geçip sonra ulaşırsak o para ödülünü alacağız. Sonra paramız yüksele yüksele gidip araba alabiliriz. Bu araba 300 binlik miydi, 700 binlik miydi neyse. Biz sırada 1 milyonluk araba var. Onu almaya çalışıyorum. 3 milyon, 4 milyon gidiyor öyle. En pahalısı 4 euro. Yani parayla yani 4. Oyunun parasıyla değil, parayla. Gerçek para. Oyunun parası olsa gene iyi. Çok iyi olsa. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yetişemiyorlar. Arkadaşlar şu anda sizin için oynuyorum. Şu anda yetişiyorlar ama ben gene de kazanacağım. Ben kazanacağım. Gene de kazanacağım. Bir şey olmaz arkadaşlar. Dert almayın onu. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmuş. Şu anda bir şey oldu. Hem de çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Kupayı kaybettik arkadaşlar ama yeniden bir bölüm, yeniden devam ediyoruz. Yeniden bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi başlıyoruz. Hemen şimdi yeniden bir turdayız. Ve bu sefer kazanırsak o para ödülünü alacağız arkadaşlar. Ben o para ödülünü almadan pes etmeyeceğim. O 2 milyon yazacak orada. 2 milyon, 2 milyon ala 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 trilyon alırız.
Ama onun için çok iyi bir araba lazım. Hemen böyle saniyede 100 kilometre, 200 kilometre hızla çıkan bir araba lazım. Yoksa biz bunları nasıl geçeceğiz? Ha geçtik vallahi, vallahi geçtik, vallahi geçtik. Arkadaşlar vallahi geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mesafe açılıyor, mesafe açılıyor, açılıyor, açılıyor. Vurduk. Neyse geçemez, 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 geçemez. Geçemez, geçemez. Onlar arabanın önüne gelince yani zaten fren yapıyorlar. Benim gibi her yerde fren yapmıyorlar. Ben fren yapıyorum ki çünkü çarpmayalım diye birazcık yavaş olalım. Çünkü şu anda 215 kilometre arabada zor dengede tutabiliyorum. Yoksa ölüyoruz arkadaşlar. Arkadaki de gelmesin. Hayır. Diğer bastı bile. Oo, gaz nasıl gaza? Benim gaz nerede? Bende sadece fren mi var? Şuraya bak. Aa, onların arabası niye kalkmıyor? Kaymıyor. Ne var onların arabasında ya? Benimkinde ne var? Jantları değiştirdim. Bilmem neyi değiştirdim. Arabayı değiştirdik. Eskiden dandik arabalarla yarışıyorduk. Araba 100 kilometre hızla zor çıkıyordu. Bir saatte zor çıkıyordu. Yeniden oynayacağım arkadaş. Arkadaşlar üçüncü deniyorum ve kazanacağım. Az önce gördüğünüz gibi ona vurdum. Yandaki arabaya. Çünkü o benim düşmanım. Bak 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 arkadaşlar yukarıdan görebilirsiniz. Çok az mesafe kaldı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sence bu turu kazanabilir miyim ya da kaybederim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sence ben mi iyi oynuyorum? Rakiplerim mi iyi oynuyor? Helikopter geçti bile. Helikopter bile beni geçiyor. Ben nasıl oynuyorum ya? Küçücük helikopter beni geçiyor. Şuraya bak, ben 200 kilometre hızla çıkıyorum. 500 çıkıyormuş. Arkadaşlar o arabayı vurmasaydı kazanacaktı. E ben niye yapıyorum? Arkadaşlar şu anda araba kendi kayıyor. Ben sağ sol yapınca yavaş gidiyor. Bu ne ya? Oyun bile kaybetmemi istiyor. Her yere kar koymuş. Şuraya bakın. Bu arada bu oyun zor bir oyun. Şu anda zor oynuyorum bu oyunu.
Çok zor bir parkur arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapayım? Ha, finish'e kadar 10.000 tane arabaya vurduk. İkinci oldum maalesef.